Şimdi geç kalmışsın ama acele edeceğin bir yer yok. Ama belki de <laughs> vardır. Böyle bir giriş mükemmel. Geç kalmışlık hissini siz de yaşıyor musunuz? Arkadaşım benimle bir şey paylaştıktan sonra bu konuda düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz diye sormak istiyorum. Şöyle, şimdi ben iki yıldır üniversiteden mezun oldum ve arkadaşlarım bir yıldır çalışmaya başladı. Ben hala <laughs> işsiz işsiz.
İşsiz dolanıyorum.
Onlardan böyle geri kalmış, bir geç kalmışlık hissi, e, oluşuyor mu diye bir kendi açımdan düşündüm. Hayır, ben geç kalmışlık hissi yaşamıyorum. <laughs> Bence bu his biraz toplumun bakış açısından da geldiğini düşünüyorum. Mesela benim yaşımda olup evlenmiş, hatta çocuğu olan insanlar var. Mesela bu insanlara toplum hadi geç kalmışsın, hani niye bir şeyler yapmıyorsun tarzında bir bakış açısı sergilemiyor. Neden? Çünkü bizim toplumumuz nasıl bir toplum? Tamam, evlenmiş, çocuğu da var, okey, tamamdır. Ama mesela bana göre de o kişi geç kalmış. Niye böyle düşünüyorum? Ben, e, benim düşünceme göre bence bir insan kendini geliştirmeli, çalışmalı, kendi ayakları üzerinde durmalı ve sonra evlenmeli. Ben böyle düşünen bir insanım. Mesela bana göre o geç kalmış, üniversite okumamış, kendini geliştirmemiş. Hani sadece üniversite bazlı da söylemiyorum. Girip bir işte çalışabilir. Mesela kendi ayakları üzerinde durabilir, kendi parasını kazanabilir. Bunları yapmamış, evlenmiş, ev hanımı olmuş, çocuğunu şu an büyütüyor. Bu onun hayatı, evet, ama bana göre de o kişi geç kalmış. Bence bazı düşüncelerimiz toplum tarafından fark etmeden hani yönlendiriliyor demek istemiyorum. Toplum gibi düşünüyoruz, farkında değiliz. Mesela ben asla geç kalmışlık hissi yaşamıyorum bu konuda. Hiç de geç kaldığımı hissetmiyorum. Şöyle bir geç kalmışlık hissi yaşayanlar var. Ben okumuştum, birkaç kişi yazmıştı, paylaşımda bulunmuştu. Geç kaldığım bir şey yok ama geç kalmışlık hissi yaşıyorum. Yani ben bu hissi yaşamadım, bilmiyorum. Ama belki geçmişte bir sınav olur ya da bir ders olur. Önemli bir şeye geç kalmışsındır ve o beyninin arka planda hep geç kalmışlık, geç kalmışlık olarak kalmıştır ve şu an evet geç kaldığım bir şey yoktur ama geçmişte o şey seni şu an etkiliyor olabilir. Hani ben buna böyle bir e, yorumda bulundum. E, ama ben o duyguyu yaşamadığım için bilmiyorum. Ama ilk bahsettiğim geç kalmışlık e, hissi ve düşüncesi gerçekten buna katılmıyorum.
Mesela bir tane abla bana şöyle söyledi. Ben dedim işte üniversiteden mezun oldum, şu anda da çalışmıyorum dedim. Ya işte işe gir, bir yıl geç kalmayasın. Anladınız mı? Yani diyecek bir şeyim yok. Ben neye geç kalıyorum? Mesela ben neye geç kalabilirim? Siz mesela bana bunu açıklayın, yorumda bulunun. En fazla bir yıl sigortam geç yatırılır. Mesela neye geç kalabilirim? Ben bunu anlamıyorum. Sadece o abla da değil, başka insanlar da bu şekilde davranıyor. Neye geç kalabilirim? Ben bunu anlamıyorum mesela. Siz de söyleyin, haklı mıyım, haksız mıyım? Sizin düşünceleriniz neler? Siz bu duyguyu yaşıyor musunuz? E şimdilik benden bu kadar diyeyim. A, bu arada videoları editlerken baktım çok aşırı renksiz duruyorum. <laughs> Ruj sürdüm. <laughs> Hmm, hmm. Güzel mi? <laughs> Ya bence bu video çok samimi ve güzel oldu. <laughs> Böyle ciddi ciddi videolar çekmek bana göre değil. Ben bunu çok iyi anladım. Çünkü önce çektiğim birkaç videoya falan bakarsanız böyle sadece açmışım, konuşuyorum. Mimiksiz, samimiyetsiz. Yok yok dedim abi, ben dedim böyle video çekemem dedim. Bu benlik değil deyip direkt o yaptığım planı kenara koydum ve yürü Seheru. Görüşmek üzere. Bye.